Kıbrıs'ta devlet teşvikiyle turizm kapasitesinin artırılması turistik tesis ve otel yatırımlarını artırırken gayrimenkul sektörü de yeni projelerle Kıbrıs'ın marka değerini yükseltiyor. Kıbrıs'ta turizm yatırımları ne durumda? Hangi projeler gerçekleştiriliyor?
Naz Hanım, Kıbrıs Akdeniz'in incisi, mavi vatanın saklı cenneti. O yüzden bütün turizm yatırımcıları son yıllarda Kıbrıs'ı keşfettiler. Halen devam etmekte olan yedi yıldızlı oteller dahil otel yatırımları, kültür turizmine müsait hale getirilecek yatırımlar ve doğa turizmini ön plana çıkaracak yatırımlar bütün hızıyla devam etmekte.
Kıbrıs, yaz turizminin yanında kültür ve doğa turizmi ile de ön plana çıkan tatil bölgeleri arasında yer alıyor.
Evvelden zaten bilinen eğlence ve deniz turizminin yanı sıra kültür ve doğa turizmi de şu anda Kıbrıs'ı ön plana çıkaran e, turizm çeşitlerinden birisi oldu. Tüm Türk dünyasını heyecanlandıracak bir projeden bahsedeceğim. Kıbrıs iş dünyasıyla üniversitelerin öncülüğünde teknoparklar yapılıyor. Bu teknoparklar Tayvan modeli gibi ara elektronik ürünleri çok yoğun bir şekilde üretip araç, otomotiv sektörünün, elektronik sektörünün hizmetine sunacak. Çok yakında da göreceksiniz, Kıbrıs yeni bir Tayvan olacak bu konuda.
Kıbrıs'a yapılan yatırımlarda gayrimenkul ve turizm sektörü ağırlık kazanıyor.
Türkiye'den giden yatırımcılar en çok turizm ve gayrimenkul sektörüne yatırım yapıyor. Ruslar turizm ve gayrimenkul, İngilizler de e, hem ticaret, gayrimenkul ve turizm sektörü olmak üzere yatırımlarını bu şekilde e, yoğunlaştırdılar. Gayrimenkul yatırımını Kıbrıs'ta neden yapmalıyız? Yaptığımız yatırımın geri dönüşüm süresi çok önemli. Yani yatırdığımız parayı kaç yılda geri alırız? En basit soru bu. Kıbrıs'ta bu süre en fazla on beş yıldır. Ve bölge ülkelerinde Avrupa dahil on beş yıl olan geri dönüm süresi hiçbir ülkede yok. En az yirmi yıl, yirmi beş yıl. Hatta Türkiye'deki ticari gayrimenkul yatırımlarının geri dönüş süresi bile yirmi yıldır. Kıbrıs'ta bu on beş yıl olduğu için çok cazip gelmekte. Yatırımcılar bu yönden e, Kıbrıs'ı keşfettiler ve hızlı bir şekilde Kıbrıs'a gayrimenkul yatırımı yapmaya başladılar. Bu süratle devam ediyor. Yaşanılabilecek en güzel bölgelerden birisi Kıbrıs Adası.